Daire Başkanlığı'nın e, düzenlemiş olduğu bir sunumumuz var. Sunum planında birinci Yaşlılık Şurası, ikinci Yaşlılık Şurası hakkında genel bilgilendirme, Yaşlılık saha araştırması hakkında bilgilendirme, literatür araştırması, çalıştay konu başlıkları, görüş ve öneriler. Birinci Yaşlılık Şurası, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından iki bin on dokuz yılının Yaşlılar Yılı olarak ilan edilmesi vesilesiyle. İkinci Yaşlılık Şurası'nın amaç ve gerekçesi, ülkemizde yaşlı nüfusun hızla artması, yaşlanma olgusunun çok boyutlu sosyal politikalarla ele alınmasını gerekli kılmakta.
Aile yılı olarak ilan edildi. İnsanların, yani toplumumuzun e, genç nüfusunu koruması, genç nüfusunu arttırmaya yönelik çalışmaların devam edebilmesi adına. iki bin on dokuz yılı yine aynı şekilde yaşlı yılı olarak ilan edilmişti. Bu doğrultuda birinci şura gerçekleştirilmişti. Bu yıl e, inşallah ikinci şura yine bakanlığımız tarafından gerçekleştirilecek. E, bizler hepimiz bugün birer genciz ama hepimiz aslında ileride Allah nasip ederse birer yaşlı adayız. Yani bugün yapacağımız çalışmaların tamamı, alacağımız karar
Allah sağlık, afiyet hepinize versin. Bizi kazalardan, belalardan korusun. Hintli iş adamın beş altı tane sözü var. Diyor, egzersiz idare etmeyin. İlla spor yapmanız lazım. Az yemek, güneş, çalışma ve stres almamak. Biz de ona göre kendimizi öyle e, ayarlamışız bugüne kadar. Ben bin dokuz yüz kırk iki doğumluyum. Aşağı yukarı seksen üç yaşındayım. yirmi yaşından beri çadır kuruyoruz, kamp kuruyoruz. Yabancılara, yerlilere destek oluyoruz, yardımcı oluyoruz. Zaman zaman evlerimizde bile yatırıyorduk. Yaylalarda evlerimize yatırıyorduk ki yabancı turist gelsinler. Hep bizden memnun kaldılar. Sayın Valimizin desteğiyle bu sene iki üç yıldan beri en az beş bin, on bin turist gelmiş gitmiş, yerli ve yabancı. O yüzden e, bizi buraya davet ettiğinizden dolayı hepinize teşekkür ederim.
Bugün hayırlı bir iş için bir aradayız. Biraz önce değerli psikologumuzun yaptığı sunumu izleyince aslında Hakkari'nin yaşlılıkla ilgili sorunlarını aslında kendi kültürel kodlarıyla çözdüğünü görüyoruz. Hem yaşlı nüfus Türkiye'deki ikinci sırada dört nokta üç ile Şırnak'tan sonraki en az yaşlının bulunduğu şehir. Bu da genç nüfusun fazlalığından kaynaklanıyor.
Orada da birinci sırada on sekiz nokta yedi ile Türkiye ortalaması on dört, yaklaşık Türkiye ortalamasının beş altı puan üzerinde genç nüfus oranı açısından da Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip şehri. Yaşlı nüfus da hemen hemen en azlarından bir tanesi. Bunun da ötesinde yalnız kalan yaşlılarımızın sayısı açısından da orada da çocuklarımızın, gençlerimizin, ay, oğul çocuklarının yaşlılarımızı yalnız bırakmadığı da gözüküyor. Bu açısından kısa vadede Hakkari'de bir yaşlılık meselesi yok. Çalıştay başlamadan hep beraber dağılabiliriz aslında. <laughs> Yani ortalama on olarak gözüken yaşlı nüfus bireylerinin biz hala dört nokta yedi. Bu bizim açımızdan sevindirici bir şey. Ama gelecek açısından, ülkemiz açısından yaşlı bireylerin, gençlerin, yani çocuk doğurganlık oranının inanılmaz düştüğünü görüyoruz. Çok hızlı, dramatik bir şekilde düştüğünü görüyoruz. Üçlerden ikilere, ikilerden bir nokta dokuz, bir nokta yedi. Sanırım şu anda efendim bir nokta kırk bir.
bir nokta kırk bir. kırk bir Sayın Valim.
Yani iki kişi evlendiği zaman bir tane bir nokta kırk bir çocuklar oluyor. Yani ikinin yerine, yerine koyacak iki olmuyor. Bu da gelecek açısından bizler için en büyük problem. Onun için iki bin yirmi beş yılını Sayın Cumhurbaşkanımız aile yılı olarak ilan etti ki ailenin önemi, kutsiyeti ortaya çıksın. Aile olunca tabii, çocuklar olunca çocukları da değerli Ramazan abi gibi büyüklerimizin ve genel kültürel kodlarımızın eğitimleriyle beraber büyüyünce onlar da yaşlarını hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Hakkari'nin en güzel yönlerinden bir tanesi de bu. Bir evladın her ne olursa olsun çocukları anne babalarıyla beraber burada kalıp onlara ciddi anlamda sahip çıkıyor. Birçok eve girdiğimizde yaşlılarımız, büyüklerimiz evlatlarıyla beraber yaşıyorlar. Allah razı olsun onlardan, evlatları da onlara çok güzel bakıyor. Ben son hafta sonlarında yaptığım gezilerde yüz yaşına yakın, biri yüz iki yaşında, biri doksan dört yaşında iki tane teyzemizle karşılaştım. Onların ikisi de evlatları onlara o kadar iyi bakıyorlar ki tertemiz, pırıl pırıl ve sağlıklı ve dinçlilerdi. Aynı Ramazan abi gibi. Ramazan abi de maşallah Cilosat dağlarına kadar seksen dört yaşında, seksen üç bedenine saygı duymaya bağladı. Belki hani ben kendi adıma da Ramazan abinin örnek alınması gerektiğini düşünüyorum. Biraz önce yaşlarımızın ölüm nedenleri arasında en yüksek nedeni kalp damar sağlığı, ikinci sırasında da solunum, hani akciğer yetmezliğine bağlı en önemli başta gelenler de K O A H. Sigara içme diye yaşlılık olarak tanımlanan vücudun kendi içinde bunlara karşı verdiği savaş var. Burada gençler belli bir yaş grubunun altında bireyler bir araya gelmiş gözüküyoruz. Ramazan abi de genç olduğu için. Çünkü ben in-, inanıyorum hepinizden daha hızlı Cilosat dağlarına gider. <laughs> Onu geçebilecek içimizde herhangi birisi olmadığını net olarak söyleyebilirim. Onun için en büyük tavsiyem yaşlılıkla değil, Sigaradan uzak durarak, sağlıklı ve dengeli ve az yiyerek ve spor yaparak yaşlılık sorununu engelleyebilirsiniz. Dünyada belli bir yaştan sonra en önemli oluşabilecek şeyler kendi hareket, fiziksel hareket ve vücut koordinasyonunuzu sağlayabilmek. Bir Türk büyüğü düşünür, bir Kürt büyüğü düşünür diye Ramazan abiyi öne çıkaracağız. Onu Ramazan abi demişti ki diye başlayarak spor yapın, az yiyin ve bol bol yürüyün. Yaşlılarımız için en yapabileceğimiz en güzel şey bu. Bunları yapmadığınız zaman çok